Tüm yurtta hayatı durma noktasına getiren kar yabani hayvanların da aç kalmasına neden oluyor. Orman ve Su İşleri Bakanlığı Samsun'da hayvanların yaşadığı bölgelere yaklaşık 13 ton yem bıraktı.
Yurt genelinde etkili olan ağır kış koşulları yabani hayvanları da olumsuz etkiledi. Karla kapanan dağlarda hayvanların büyük bir çoğunluğu yiyecek bulmakta güçlük çekiyor. Orman ve Su İşleri Bakanlığı Samsun Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bölgedeki yaban hayatı için harekete geçti. Özellikle göçmen kuşların sıklıkla uğradığı Bafra Kızılırmak Deltası ve Ladik Gölü gibi bölgelere yaklaşık 13 ton yem bırakıldı. Dağlara dökülen çuvallar dolusu yem aynı zamanda ayı gibi yabani hayvanların aç kalarak şehir merkezine inmesini de engelliyor.
Doğada yem bulamayan hayvanlarımız asfaltlara hücum etmekte. Böylece de trafik kazalarına da sebep olmakta. Bu doğal hayatı yemleme çalışmalarımızla hem trafik kazalarını önlemiş oluyoruz hem de yaban hayatını yem takviyesi yaparak hayata tutunmalarını sağlıyoruz.
Hayvanlara bırakılan yemler çoğunlukla saman, ot ve yemek artıklarından oluşuyor. Yetkililer bölgede yem bırakma işleminin devam edeceğini belirtiyor.